Kimdir Nedir kanalıma hoş geldiniz. Ünlü oyuncu ve Türk müziğinin unutulmaz isimlerinden olan Semiramis Pekkan sosyal medyada yayınladığı video ile hayranlarını hem üzdü hem de umutlandırdı. Sanatçı yaşadığı kaza sayesinde ölümden döndüğünü anlattı. Ünlü sanatçı Semiramis Pekkan köpeği Tina'yı akşam tuvalete çıkardığı sırada talihsiz bir kaza yaşadı. Bir demire çarparak düşen Pekkan herhangi bir ciddi kırık olmasa da hastaneye gitmek durumunda kaldı. Bu olayı ilahi bir mesaj olarak tanımlayan sanatçı yaşadığı düşüşün ardından sağlık kontrollerini yaptırmaya karar verdi. Hastanede yapılan ilk tetkiklerde ciddi bir bulguya rastlanmadı. Ancak ünlü sanatçı tedbiri elden bırakmadı ve yaklaşık 10 gün sonra beyin tomografisi ile kontrollerini sürdürdü. Bu süreçte kapsamlı bir check-up yaptırmaya karar veren Pekkan, işte o andan itibaren hayatının şokunu yaşadı. Doktorların akciğerlerinde bir kitle tespit ettiğini söyleyen sanatçı, bu bulgunun erken teşhis sayesinde fark edildiğini belirtti. Sol akciğerinin alt lobunun alınmak zorunda kaldığını dile getiren Pekkan, eğer o düşüşü yaşamamış olsaydım belki de çok geç olacaktı sözleriyle yaşadığı süreci anlattı.